Herkese iyi akşamlar. Kürşat Dayı kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Bu akşam yine tek tabanca, tek başımıza Fenerbahçe'nin Bellona koltuk Kayserispor <laughs> maçını izleyeceğim. Bu Bellona'yı da her gördüğümde Bellona Kayseri, Bellona falan dendiği zaman aklıma hep koltuklar geliyor. Bellona koltuklar. Bellona Kayseri Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. Tek başıma da olsam videoyu kurdum. Kayıta başladım. Eminim, kaydettiğine eminim. Çok uzun zamanlar önce böyle bir yalnız akşamda ben kayıt düğmesine basmadan 2 saat boyunca burada video çektiğimi zannetmiştim. O hatayı yapmıyorum. İki kere kontrolde şu anda videonun kayıtta olduğunu biliyorum. Ve maç öncesinde şöyle bir şey söyleyeyim. İstanbul'da hava güzel. Yani gerçekten güzel bir hava var. Sıcak bir hava var. Pazar günü tam böyle işin gücün olmadığı zaman Fenerbahçe seyircisi de yani tribünleri tamamıyla doldurmuş ve güzel bir maç izlemeye gitmişler. Buraya kadar her şey normal. Şimdi Kayserispor açısından bu tribünlerin önünde maç oynamak zaten puan durumu itibariyle böyle inanılmaz sıkıntılı bir yerde, işte küme düşme sıkıntısının yaşandığı bir yerde Fenerbahçe maçı denk gelmesi tabii onlar için kötü bir sonuç. Fenerbahçe'nin bu maçı nasıl oynayacağı, nasıl bitireceği falan bu konulara şimdi tek tek spor, hani böyle her şeyi bilen spor yorumcuları gibi söylemek istemiyorum bir şey ama Fenerbahçe kendi sahasında, kendi seyircisinin önünde puana ihtiyacı varken kardeşim bu herhangi bir takımda olabilir, çıkacak. Ben 5 gol atacağını, 5-0 bu maçı kazanacağını, yani bu seyircinin önünde 5 gollü güçlü bir galibiyet alacağını ve moralli bir şekilde takibe devam edeceğini düşünüyorum. Bak başka bir skor çıkmaz. Hani burada eğer bir farklı yani 2-1 veya 1-0 maçı alırsa bu tribünler gerçekten bak bu sefer o Mourinho'yu tefe koyar oynatırlar. Yani Ali Koç'un oturduğu Bellona mıdır bilmiyorum ama o koltuk harbi sallanır. Bir farklı galibiyette sıkıntı yaşar Fenerbahçe. Bence o yüzden güçlü bir galibiyet alacak. Yani kendi taraftarıyla da barışması lazım. Evet, maç da başlamak üzere. Ben şimdi koltuğa yayılıp maça geçiyorum. Size de iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı diyor ya Kürşat. Ben de ne diyorum? Lütfen videoya abone olmayı unutmayın. Benim için en önemli şey videoya abone olmanız. Şimdiden saygılar.
Ramazan'a. Ramazan ceza alanı içinde. Gol pozisyonu.
Ramazan ve gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti.
<laughs>
7. dakika. Bellona Kayserispor 1-0 önde.
Abi bu nasıl gol yemek lan?
Büyük sevinç yaşıyor Kayserisporlu futbol severler.
Bu nasıl gol yemek? <laughs> Vallahi var ya. Bu ya şampiyonluğa giden takım şöyle bir gol yer mi ya?
Diego Skriniar bu pası verdi.
Aa, adam orada bekliyor topu. Adam bekliyor.
Szymański yine hatada kalınca topu kazandı Kayserispor.
Arkaya atıyorlar. Sanki Real Madrid gibi sarkıyor arkaya.
Livakovic'i böyle mağlup etti.
Kalecinin beşliğinden topu içeri atıyor. Var ya, Allah Fenerbahçe taraftarına sabır versin.
Sevgili seyirciler,
Ciddi söylüyorum. Bak arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize Allah sabır versin yani.
büyük sevinci böyle yaşadı.
Bu çok büyük bir sıkıntı.
Yedek kulübesinden fırladı oyuncular.
Şampiyonluğa gidiyorum derken maçın başında ha böyle bakıyorduk, tak diye golü yediler. Al şimdi Fenerbahçe taraftarı orada işkence altında.
Saint-Maximin açı aradı. Yaptı ortayı iyi bölgeye doğru, bir kafa direkten. İkinci hamle uzaklaştırdı Nurettin.
Harbi direkten
Maçın en net pozisyonu Fenerbahçe adına.
En-Nesyri. En iyi yaptığı şey kafa. Bir tık yani bir tık kıpırdandı ama yani her saniye aleyhine yazıyor.
Bu boşluğu aldı. Kafayı böyle vurdu. Ve top oyun alanında. Direkten döndü golü. Isınmaya doğru. Şimdi ceza alanı içi. Orta hazırlığı. Bir kafa dışarıya, bomboş.
Oğlum kalede kimse yok neredeyse ya.
En-Nesyri bomboş dışarıya.
Bomboş kaleye gol atamıyor. En-Nesyri ya. Forvet diye aldıkları adama bak. Şampiyonluğa giderken aldıkları adama bak ya.
Ceza alanı içinde.
Ya bu sezon kadroda en büyük hata bence bu En-Nesyri.
Dušan Tadic ortayı böyle yapıyor.
Yani Dzeko varken bu adamı almışsınız.
Böyle yükseliyor En-Nesyri.
Yani al işte. Bomboş karşı karşıya şunu da atacaksın yani. Ne yapsın sana Ali Koç, ne yapsın sana taraftar. Adam karşı karşıya atamıyor. Dünyanın da parasını alıyor.
İki rakip arasında. Tekrar kazanmak istedi ve yatarak müdahale etti.
Bunlar top oynamayı unutmuşlar ya.
Kaleci Saint-Maximin.
Abi Maximin harbiden yani sürekli niye oynamıyor?
Tempo yükseliyor yine. Saint-Maximin. Saint-Maximin ceza alanında. Saint-Maximin. Bilal ikinci hamle ve gol! Bilal'in hatası Talisca.
Beleşçi Talisca.
36. dakika.
Beleşçi Talisca.
Sevinci yaşanan Fenerbahçe'de.
Dakika 35 Fenerbahçe 1-1. 1-1. Vallahi maçtan önce bu dakikalarda bu skor olacağını yani söyleseler inanmazdım.
Bilal'in hatasını önüne çevirdi.
Hiçbiriniz de inanmazdı. Şimdi açık konuşalım.
Anderson Talisca.
Doğruyu konuşalım. Dakika 35, maç 1-1.
1-1.
Bu ihtimali koysak, oylasak herhalde bu ihtimal 0 olurdu yani.
Maçta 5 golü vardı. Ve bugün de gol sevinci yaşadı.
Ama şu anda dakika 35 Saint-Maximin'in çabasıyla topu getirmesiyle işte Talisca'nın da önüne düşen şans topunu içeri atmasıyla Fenerbahçe 1-1'i yakaladı.
Kariyerinde ilk kez
Ve bundan sonra işte golü atabilecek mi, atamayacak mı, sinirler gelecek mi, kartlar yani kırmızı kartlar da çıkabilir ha bu maçta.
Anderson Talisca. 8. kazandığı ikili mücadele maçın başından bu yana sırada rakibinden.
Adam çıktı gidiyor vallahi.
Hücuma destek verdi. Orta hazırlığı yaptı.
Koptu gidiyor.
Ortayı cezalı. Nazon!
Gol attı 2-1. 49. dakika.
Ali Koç, Ali Koç, Mourinho, Acun, Acun firara git Acun. Acun firara git, yiyecekler seni. <laughs>
Livakovic'in Fenerbahçe 1.
Abi bu nedir ya? Allah'ım bu. <laughs> Vay be.
7. golünü
Adama bak ya. Lan sana helal olsun be. Oradan bak yıkıyor, alıyor topu. Bak kaça kaç geliyorlar? 4'e 2 geliyorlar. Adam oradan geliyor, geliyor. Bak bak, Kayserili'yi kimse tutmuyor. Kayserili'yi kimse tutmuyor. Saint-Maximin kesinlikle bak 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 bak. Hiçbir şekilde adamın üstüne gitmiyorlar ha. Golü atamaz zannediyorlar. Çıkıyor yazıyor. Çıkıyor yazıyor golü.
Girdi, açıyı buldu. Şut pozisyonu arıyor. Maksimen önü kapandı. Verdi pasını.
Pozisyonu yakalanmışsın. Vur oradan. Vurmuyorsun. Çekiliyorsun. Anan <laughs> Maximin'e, sen Maximin'e buradan laf ediyordum. Tam giydiriyordum. Adam gelişine vurdu, gol oldu. Ya pozisyonu da görmedim ha, tam olarak görmedim. Ama orada ilk pozisyonda vurması gerekirdi. Girdi, girdi, girdi. Bak şimdi bak.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Bak şimdi. Girdi, girdi, girdi.
Saint-Maximin.
Bak burada topu öldürdü. Burada topu, o nasıl top gol oldu ya?
Edin Dzeko kale alanında.
Ha kale.
Tek yumruk.
Oo! Kaleci tek yumruk uzaklaştırırken topa vurmasıyla topun kaleye gelmesi bir saniye. Yani harbiden gelişine mükemmel bir vuruş. Yani gol kalitesi olarak 10 numara, ayak içi vuruyor bir de yani. Harbi ayak içi vuruyor. Yani bu gol de efsane gollerden biri.
Anı gol pozisyonu. Yine penaltı beklentileri var Fenerbahçeli oyuncuların. Oyun devam ediyor. Şimdi geriye doğru. Fred orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Uzak bölgeye doğru. Kafayla müdahale Gökhan'dan yetmedi. Saint-Maximin.
Orada ne oldu? Ben anlamadım. Ya üstünüze afiyet, biraz yorgunluktan uzanmışım herhalde ya.
Sola döndü. Saint-Maximin açı aradı buldu.
Ama bir taraftar beni uyandırdı. Oo.
Gözler Oğuzhan Çakır'da.
Eline çarpıyor. Çarpıyor, çarpıyor. Ele temas var. Bu yeni kurallar gereği nedir ne değildir bilmiyorum ama ele temas var arkadaşlar.
Evet.
İzlemeye gidiyorsa bu penaltı. Yani bize göre ya kol doğal konumunda değil diye buna penaltı verilebilir. Yani açık yok, doğal konumunda değil, el açık. Yani orada
Ve penaltıyı verdi. Fenerbahçe penaltı kazandı.
evet.
Dakika 78. Geliyor topun üzerine. Talisca gol! Anderson Talisca.
Yemin ediyorum seyirci yani mecburi seviniyor ya. Ya ne desin adam? Ne desin şimdi Fenerbahçe seyircisi? Ya gol attık, öne geçtik, maçı kazandık. Ya bu değil işte. Şu anda takımının 4-5-0 önde coşkulu, basan, ezen, rakibi boğan bir takım olmasını istiyor da herkes onu ister yani. Ben de Trabzonspor'un böyle olmasını isterim yani. Ama dakika 79-80 sen penaltı golüyle öne geçiyorsun. Vallahi bilmiyorum ya. Yani neredeyse de çıkarıyordu ha topu. <laughs> Neredeyse kaleci çıkarıyordu.
Mücadelesi rakibiyle. Oyun sürdü. Şimdi pas Ramazan'a. Ramazan sağ kanada Gökhan'a. Gökhan.
Lan nasıl bir uğultu var ya.
Ortayı bir kafa gol!
Puh! Stat yıkılıyor. Fenerbahçe stadı yıkılıyor.
Buldu. Talha attı. Büyük şok Fenerbahçe'ye.
Abi şok ne kelime ya. BİM, 101, bir Mopaş hepsi içinde ya. Ne şoku ya. Ne şoku ya.
3 Kayserispor.
Bütün marketleri say. Ne şoku söylüyorsun ya. BİM'i de say, 101'i de say, Özkuruşları da say, Mopaş'ı da say, Tansaş'ı da say, Migros'u da say. Şokmuş ya. Oo, büyük yıkıldı stat. Büyük yıkıldı, büyük yıkıldı. Galatasaray şu anda şampiyon gibi bir şey. Arkadaşlar geçmiş olsun. Yani bu saatten sonra artık şampiyonluktan bahseden kişinin kafasına minderle vururum. Bak harbi diyorum, minderle vururum ya. Bak yok. Bitti. Galatasaray şampiyon abi. Bitti.
Karambol anı. Gol pozisyonu. Şut direkt.
O direkten döndü.
Direkten döndü. Direkten döndü.
Bu da şanssız an. Bu da şanssız an. Ya gerçi işte bu gole mi ihtiyaç duyuyorsunuz ya?
Aradan bir pas Oğuzhan'a. Gönderdi içeri yerden.
Bu gole mi ihtiyaç duyuyorsunuz? Kimse çamur atmasın ya. Herkes şapka önüne koysun. Evet arkadaşlar, maçın sonuna geldik. Beni çok enterese eden bir maç değildi. Sonuçta şampiyonluk yarışında bir takımın havlu attığını izlediğimiz bir maç oldu. Eğrisiyle doğrusuyla olay bu şekilde. Kimse farklı şeyler çıkarmasın bu işten. Bu saatten sonra yani şu ligin dibine gelmişken Fenerbahçe bu hatayı yapıyorsa kendi sahasında, kendi seyircisinin önünde küme düşme adayı Kayserispor'a puan veriyorsa, maçı kazanamıyorsa Galatasaray'ı yakalayıp Galatasaray'ı geçeceğine inanması bence mantık sınırları içinde geçerli değil. Olasılık olarak da yok hükmünde bir şeydir. Bu şu demektir. Bu akşamki olaydan sonra Galatasaray'ın şampiyonluğunun tescilidir. Ha, Galatasaray'ın şampiyon olmaması üzerine şimdi kafa yoran insanlar nasıl bir şey uygulayacaklar? Mesela düşünüyorum, taşınıyorum. Ne olabilir? Yani Galatasaray iki tane maçı nasıl kaybedebilir? Hadi diyelim Trabzonspor maçını kaybetti. Fenerbahçe bütün maçlarını kazanacak. Arkasından Galatasaray bir maç daha kaybedecek. Bu düşündüm taşındım olasılık dahilinde değil arkadaşlar. Buna da bence bu kendi yorumum. Fenerbahçeli arkadaşlara geçmiş olsun diliyorum. Yani sonuçta biz Trabzonspor olarak bu senaryoları çok yaşadık. Bu üzüntüleri de çok yaşadık. Takımımız bizi zamanında çok üzdü. Siz de şu anda evet üzülüyorsunuz. Belki yıllardır üzülüyorsunuz. Ama artık herkes önüne bakması lazım. Herkes takımına bir şekilde desteğine devam edecek. Yani bırakamayız takımlarımıza ve armalarımıza hiçbir zaman saygısızlık da yapamayız. Biz Trabzonspor, siz Fenerbahçe. Belki yarın Galatasaray aynı durumda olacak. Buna söylenecek bir şey yok. Hepinize geçmiş olsun. Devam ediyor. Yani sonuçta futboldan ibaret bir dünyada yaşamıyoruz. Futboldan ibaret bir hayat yaşamıyoruz. Futbol bize keyiften, eğlenceden, sosyalleşmekten başka çok bir şey katmıyor. Profesyonel sporcular olmadığımız için biz izliyoruz. Sokaktaki dostumuz, işte iş yerindeki kardeşimiz, onunla muhabbetini, makarasını yapmak, işte eğlenceli vakitler geçirmek. Bu şekilde kullanın olayı. Kine, nefrete, öfkeye falan dönüştürmeyin. Mesajlarda da bana sürekli böyle değişik değişik nicklerden yazan bazı müptezellere sesleneyim. Ya işte sen şu takımla, yok sen şu takıma. Yok işte arkadaşlar, ben bu takıma Bu Trabzonspor takımına canımı veririm. Ben bu Trabzonspor takımıyla beraber doğdum Trabzonlu olarak ve bununla öleceğim. Hiç yalandan yere götünüzü başınızı oynatmayın. Beni de saçma sapan o hayallerinize, rüyalarınıza katmayın arkadaşlar. Anladınız mı? Ben ne görüyorsam onu izliyorum. Benim gördüğüm bu akşam Fenerbahçe oyundan elenmiştir. 1907 oyuncu oyundan çıkmıştır kardeşim. Benim görüşüm bu. Bunu lig sonunda, sezon sonunda haklı mıyım, haksız mıyım göreceksiniz. Ve burada sağa sola salça olanlara da şunu söyleyeyim. Ya döneceksin, kendine bakacaksın. Kendi başkanına bakacaksın. Kendi hocana bakacaksın. Kendi futbolcuna bakacaksın. Onlar her şeyi tam eksiksiz yapıyorsa eyvallah. Ama bugün baktığım zaman ben de yani futbolu profesyonel oynamamış, yöneticiliğini yapmamış biri olarak kadroda yanlış ve dizilişte yanlış şeyler olduğunu, yani Mourinho'da olsa bu hataları yapabildiğini ben de görüyorum. Konuyu da daha fazla uzatmayayım. Tekrardan Fenerbahçeli arkadaşlara artık hayata, normal yaşamınıza devam edin. Çok da fazla tepki vermeyin. Bu çünkü sizin elinizde olmayan şeyler. Onlar o şekilde bir yönetim sergiliyorlar. Biz de bunun sevinciyle seviniyoruz. Üzüntüsüyle de kısa bir süre üzülelim diyelim. Konuyu da noktalayalım. Ve şöyle bir şey <laughs> söyleyelim. Kürşat'ın dediği gibi ne diyordu? Kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ama ben her zaman ne diyorum? Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani şu videonun burasına kadar geldiysen demek ki seni buraya kadar sürükleyen içinde bir şey var. O zaman nedir? Yani bana da bir onure olsun diye. Yani dayı da burada emek vermiş. Tek başına da olsa saatlerini harcamış, video çekmiş. Bu iş için bir şeyler yapmış. Biz de ona abone olalım derseniz gerçekten yani bu işin karşılığını yapmış olursunuz. Yani sokak ağzıyla söyleyelim. Neyse söylemeyelim orasını. Burada küçük kardeşlerimiz de vardır. Yani abone olanlara şimdiden teşekkür ederiz. Abone olmayanlara teşekkür falan yok. Yani niye teşekkür edeyim ki sana? Yani ben burada bir şey yapıyorum. Ben burada bir video çekiyorum. Bir emek ortaya koyuyorum. Sen onun karşılığında bana hakkımı vermiyorsun. Ben sana niye teşekkür edeceğim ya? Yani niye etmiyorum teşekkür meşekkür. Ama abone olanlar adamdır. Hadi bana eyvallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, kötü alışkanlıklardan ve kötü arkadaşlıklardan lütfen uzak durun. Hepiniz Allah'a emanet olun.